Şirket sahibisin, 30 milyon kişisel veri sende. Bir kişinin verisi 5 dolar. 30 milyon çarpı 5 dolar etti 150 milyon dolar. Şirketin değeri ne? Belki bu kadar değil. Ancak üye olduğun özel bilgilerini verdiğin adres seni pazarlıyor. Kaba bir tabir ancak durum bu. Adam sizlerden bilgileri alıyor. Belli sayıya ulaşıyor. Sonra bir gün kendi yönettikleri medya kanallarından hacklendik açıklaması yapıyorlar. Ortada hackleyen kimse yok aslında. Perde gerisinde bilgileri isteyen şirketlerle el sıkışılıyor. O yabancı şirket ve bilgileri verecek olan yerli şirket hacklenme konusunda anlaşıyorlar. Bir gece planlanan saldırı oluyor. 30 milyon insanın verileri yer değiştiriyor. Yerli şirketin yurt dışındaki hesabına ya da yurt dışındaki küçük ortağın hesabına bu 150 milyon dolar yatıyor. Sonra sizdeki kanunlar zayıf ve cılız. Devlet giderek büyüyen bu olay karşısında yerli şirkete gelip dayanıyor. Yapacak da bir şey yok. Son tahlilde hacklenmiş adam. Devlet de haklısınız ancak size ceza kesmek zorundayız diyor. Patron çaktırmadan göbek atıyor. Çünkü cezanın tepe noktasını biliyor. O da şeriatın kestiği parmak acımaz cevabı veriyor. Sonra peki? Adamlar milletin sırtından 150 milyon dolar kaldırıyor, dönüp devlete 1-2 milyon TL ceza ödüyor. Bunu da yaparken gözyaşını, isyanını eksik etmiyor. Bunları anlatmamın nedeni yazman için. Kimse bilmiyor bunları. Küçük gazete haberleriyle geçiştiriliyor. Yoksa asıl parayı buradan kazanıyorlar. Peki kim alıyor bunları? Birkaç neden var. Birini anlatayım. Farmakoloji yani ilaç sanayi bunlara bayılıyor. Kimin nereden ne yediği, ne içtiği, gelecekte hangi hastalıkların o insanları beklediğini biliyor. Böyle bir harita çıkarılıyor. Unutma, hasta kadar iyi müşteri yoktur. İlaç sanayi de bunu biliyor. Daha hasta olmadan ilaçlarımız hazırlanıyor. Biraz düşünün lütfen. Ayrıca bir de şirketlerin ederlerine bir bak. Bazı şirketler garip bir fiyata satıldı. Bu kadar etmeyeceği halde çok daha fazlası ödenip ya alındı ya ortak olundu. İşin üzerine gidersen kişisel verilerin satıldığını göreceksin. Sen hack mek işlerini dinleme. Hepsi yalan.